Merhaba arkadaşlar, KPSS DAYI YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün 2022 AYT sayısal takip defterini size tanıştıracağız. Ve arkadaşlar bu takip defterinin PDF'ini, PDF linkini açıklama kısmına bırakacağız. Abone olan herkes ücretsiz bir şekilde indirebilecektir arkadaşlar. Abone ol butonuna bastıktan sonra açıklama kısmından AYT sayısal takip defterini ücretsiz bir şekilde bilgisayarınıza ya da telefonunuza indirebileceksiniz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Öncelikle isim soy isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Tarihi yazıyorsunuz ve çalıştığınız kaynakları yazıyorsunuz. Hedeflenen netlerinizi ve amacınızı arkadaşlar. Motivasyon bölümü çok önemli. Buraya arkadaşlar ben şu üniversiteyi kazanacağım diye yazıyorsunuz. Amaç çok önemli çünkü bu defteri her açtığınızda bu hedefinizi, bu amacınızı görmeniz lazım. Peki takip defterinin içinde neler var? Şimdi arkadaşlar program kimler için? YKS'ye girecek sayısal öğrencileri ve mezun öğrencileri için arkadaşlar. Hatırlatma, AYT'de toplam 80 soru sorulmaktadır. Bu soruları çözmek için 180 dakika süre vermektedir arkadaşlar. AYT sayısal soru dağılımı nasıl oluyor? Matematik geometriden 40 soru, fizikten 14 soru, kimyadan 13 soru, biyolojiden 13 soru geliyor ve yani toplam 80 soru gelmektedir. Şimdi arkadaşlar AYT matematik konularını yazdık. Bütün matematik konularını yazdık aslında. Şimdi arkadaşlar zaten AYT'ye giren bir öğrenci TYT'de çalışmak zorunda. TYT AYT birlikte giriliyor zaten. Hani bir hafta o, bir hafta o. Onun için arkadaşlar bütün konuları, matematikten bütün konuları güzel bir şekilde bitirmeniz lazım arkadaşlar. Ben konuları tek tek saymayacağım. Zaten burada yazdım. İndirip siz de kontrol edebilirsiniz. Buraya arkadaşlar matematikten çalışacağınız kaynaklar, soru bankalarını yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar takip defterinin önemli noktası şurasıdır. Şu bölümdür. Yani arkadaşlar siz temel kavramlara videodan çalıştırsanız şuraya bir çarpı atıyorsunuz. Sayı basamaklarını kitaptan çalıştırsanız şuraya bir soru çarpı atıyorsunuz. Böyle gidiyor arkadaşlar. Daha sonra tekrar geldiğiniz zaman videodan çalıştığınızı görüyorsunuz. Kitaptan da çalışıyorsunuz. Soru çözdüyseniz soru çözümüne de çarpı atıyorsunuz. Ve bir daha soru çözümüne, bir daha soru çözümüne, her soru çözümüne çarpı atabilirsiniz. Arkadaşlar bittikten sonra tekrar kısmını tekrar yaptıysanız tekrar da çarpı atıyorsunuz. Şu dördünü bitirdiğiniz zaman, çarpıladığınız zaman şuraya bitti diyorsun arkadaşlar. Yani temel kavramlar sizin için bitmiş oluyor arkadaşlar.
Yani mantığı bu şekilde. Arkadaşlar işte ikinci derecenin denklemler, permütasyon, kombinasyon, binom ve olasılık, istatistik, karmaşık sayılar, parabol, trigonometri, logaritma, diziler, limit, türev, integral hepsini arkadaşlar güzel bir şekilde çalışıyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşlar geometri konularını da yazdık. Geometri konuları, geometride çalıştığınız kaynakları yazıyorsunuz buraya. Ve aynı şekilde takip yapmanız için arkadaşlar takip bölümünü de yaptık. Burayı da bitiriyorsunuz arkadaşlar. Tek tek işaretliyorsunuz. Yani takip defterinin amacı siz hangi konuları nasıl çalıştınız, videodan mı, soru çözdünüz mü, tekrar yaptınız mı? Bu size bir düzen sağlayacak arkadaşlar. Dediğim gibi abone olan herkes bunu ücretsiz bir şekilde indirebilecek. İster renkli çıktı, ister renksiz çıktı, siyah beyaz çıktı alırsınız arkadaşlar. Masanızın bir kenarına bırakın. Çalıştığı zaman tik atın arkadaşlar. Tik attığınız zaman ve bu defteri bitirdiğiniz zaman inşallah istediğiniz üniversiteye yerleşeceksinizdir. Aynı şekilde arkadaşlar fizik konularını da sizler için yazdık. Ondan sonra kaynakları tekrar yazıyorsunuz ve arkadaşlar takip bölümünü tıklıyorsunuz arkadaşlar. Çalıştığınız bölümleri tıklıyorsunuz artık nasıl çalıştıysanız ve ondan sonra buraya bitirdim diye yazıyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşlar kimya konuları, biyoloji konuları ve arkadaşlar bu son bölümde ise tekrar bir motive olsun diye arkadaşlar konu öğrenimi yapıldıysa, soru çözümü yapıldıysa, konu tekrarı yazıldıysa burayı yazabilirsiniz. Kendine motive et bölümü var. Matematik benim için bitti. Matematikten soru kaçırmayacağım. Matematiği hallettim gibi. Kendini motive et bölümü var arkadaşlar. Burayı mutlaka doldurun. %100 öğrendi. Mesela ilk çalışmanızda %10, %20, %30, en son %100 öğrenildi yazabilirsiniz. Kaç saat çalışıldı arkadaşlar? 2 saat çalıştınız ilk oturuşta, 3 saat çalıştınız, 5 saat çalıştınız diye yazabilirsiniz. Ve not alma bölümü var arkadaşlar. Mesela not alma bölümüne mesela haftaya işte matematiğin şu kaynağına çalışmalıyım. İşte 100 soru çözdüm. İşte bugün bir soru çözdüm gibi arkadaşlar böyle yazma için not alma bölümü de bıraktık. Tabi her ders için ayrı ayrı bıraktık arkadaşlar. Güzel bir takip defteri oldu. Ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı şekilde AYT eşit ağırlık ve AYT sözel için de defterimizi yayınlayacağız. Ve TYT takip defteri de arkadaşlar YouTube kanalımızda var. Onu da ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar.